Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda murt, diğer isimleriyle hambeles, Mersin diye adlandırılan meyvenin faydalarından ve bu meyvenin tüketilme şekillerinden, faydalarından e, yararlanabilmek için tüketilme şekillerinden, aynı zamanda e, varsa zararlarından bahsedeceğim. Kendisi küçük fakat faydası büyük. Murt bir diğer adıyla hambeles, Mersin meyvesi doğrudan tüketildiği gibi salata ve yemeklere konularak da tüketiliyor. Murt meyvesi Türkiye'de Akdeniz ikliminin hakim olduğu bölgelerde yetişir. Özellikle Mersin bölgesinde bolca yetişir. O nedenle bir diğer adı da Mersin'dir. Rengi sarı ile beyaz tonlarında, çekirdekleri incir çekirdeğini andırır. Beyaz renkli olanlar Akdeniz ikliminin hüküm sürdüğü her alanda yetişir. Siyah renkli olanlar genel olarak Antalya'da yetişir. Mersin bitkisi kışın yapraklarını dökmez. Beyaz renkli olanlar bugünlerde az da olsa tezgahlarda yerini almaya başladı. Yağmurlar çoğaldıktan sonra lezzet oranı daha da artacaktır. Siyah renkli olanlar Ocak-Şubat gibi olgunlaşmaya başlar, tezgahlarda yerini alır. Ee, gelelim murt, hambeles, Mersin diye adlandırılan meyvemizin faydalarına. Meyve özel e, içeriği sayesinde balgam söktürücü özelliğe sahiptir. Mikropların vücuttan atılmasını sağlayan antiseptik özelliği vardır. Damar sağlığına faydalıdır. Damar sağlığına faydalı olması özelliğinden dolayı varis, varis oluşumunu engeller. Mide rahatsızlıklarına karşı faydalı bir meyvedir. Bulantı, kusma gibi sorunlar üzerinde de etkilidir. Sindirim sistemini düzenler. İştahsızlık problemini ortadan kaldırır. İltihaplanmaları iyileştirir. Cilde sürüldüğünde akne ve sivilce lekelerini giderir ve yeniden oluşmasını önler. Cilde parlaklık kazandırır. Murt meyvesi vücudu kolesterolden korur. Bağırsak ağrılarını giderir. Meyvenin e, faydaları kendi faydaları olduğu kadar yaprağı da antibakteriyel özellik taşıması nedeniyle çok faydalıdır. E, murt meyvesi tüketilme şekilleri ne şekildedir derseniz meyve olarak tüketebilirsiniz. Direkt meyve olaraktan çok lezzetli, aromatik bir meyvedir. Cilde uygulanabilir. Reyhan, fesleğen gibi bitkiler karışım hazırlanarak cildi temizlemede e, ya da maske oluş, oluşturarak cildinize sürerek bu şekilde cildi e, temizlemek için kullanabilirsiniz. Murt meyvesi suda bekletilerek elde edilen sıvı bebeklerin vücudunu temizlemede kullanılır. Mis gibi çok güzel bir kokusu vardır. Murt meyvesinin Mersin olarak da adlandırıldığını hepimiz biliyoruz. Soğuk algınlığını gidermede kullanmak istiyorsak murt meyvesini kaynatıp çayından faydalanabiliriz.
Bunun yanında iki yüz elli gram kadar murt meyvesi yaprağını kaynatıp dinlendirir ve süzdükten sonra içilirse bu tarif de mide ve bağırsak ağrısını gidermede faydalıdır. Yani mide ve bağırsak ağrısını gidermede meyvesinin yanında, e, yaprağından da faydalanabiliyoruz. Cilt bakımı için kullanmak isteyenler yaklaşık iki yüz gram murt meyvesini iki yemek kaşığı zeytinyağı, beş altı yaprak reyhan ile karıştırarak maske yapabilirler. Bunun yanında murt meyvesinin, e, zararları, yan etkisi var mı derseniz her şeyin her zaman söylediğim gibi fazlası zarar. Murt meyvesinde de diğer tüm besinlerde de olması gerektiği kadar kullanılmalı. Her şey kararı kadar. Bunun yanında, e, bizim eğer bir rahatsızlığımız varsa, alerjik bir sorunumuz varsa doktorumuza danışmadan çok fazla tüketmemek gerekiyor. Bugünkü videom bu kadardı. Videomu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.